Yasemin sen bırak biz hallederiz.
Yapıyorum işte kızım.
Yasemin doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ceylan bak börekten ye, çok güzel oldu.
Hoş geldiniz hocam. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba. Yasemin.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nice yıllara.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Merhaba çocuklar.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, şöyle oturalım istersen.
Yani aslında çocuklar yanlarında öğretmen istemezler ama.
Hocam olur mu öyle şey?
Lütfen.
Siz başkasınız.
Öyle miyim Ahmet? İyi. O zaman şöyle geçeyim ben.
Gel.
Neler hazırlamışsınız ya? Elinize sağlık.
Keki ben yaptım.
E, bir dilim alırım.
Çay koyayım mı sana? İstersen soğuk bir şeyler de var.
Yok, çay iyi. Teşekkürler.
Ceylan bir tane bardak versene.
Nasılsın Ceylan?
İyiyim hocam, siz?
Ben de iyiyim, sağ ol. Hmm.
Beğendin mi?
Hı hı. Bayıldım.
Ben de bir tane versene. Hmm. Sen çay içmezsin herhalde. Çok sıcak.
Vay Münevver Hanım vay. Ben de diyorum kapının önünde o afra tafra neden kaynaklanıyor?
Ne diyorsun Bekir sen?
Müstakbel damatlarının birini gönderip diğerini içeri mi aldın? Ne güzel ya. Vallahi sana helal olsun.
Bekir ne saçmalıyorsun sen?
Asıl neyi anlatacağım ben size? Bizim bir coğrafya hocası vardı. Neydi adı?
Pakize.
Hah, Pakize. Ya çok iyi bir kadındı ama biraz yaşlıydı. Yani yaşıyorsa Allah selamet versin. Kadıncağız kedilerden ölesiye korkuyordu. Hatırlıyor musun?
Bir de şey vardı. Timuçin.
Ha, e, ha, tum tum.
Tum Tum O da vardı biliyor musunuz?
<laughs> Aynen.
Sınav zamanında öğretmenler odasına gidiyordu. Hocam içeri kedi girmiş. Biz çıkınca size haber vereceğiz diyordu. <laughs> Sınav iptal.
Ya kadıncağız yazık. Saatlerce öğretmenler odasında beklerdi biliyor musunuz? Elleri nasıl titriyordu hatırlar mısınız?
Ama çok korkuyordu Atlas, hatırlıyor musun? Timuçin'in yanında biri daha vardı. O da komikti çok.
Evet ya.
Neydi adı?
Evet onun buddy'siydi hatta, sürekli beraber takılıyorlardı.
Evet çok...
Neydi adı?
Unuttum ama o da aşırı komik bir çocuk.
Irmak!
Eyvah.
Ne işin var senin burada?
Münevver Hanım, ben çocukların daveti üzerine buraya geldim.
Öyle mi? Kim davet etti seni? Ha? Kim ettiyse etti. Umurumda değil. Pılını pırtını topla, defol git buradan. Hadi. Ne geldiyse başımıza senin yüzünden geldi.
Anne yeter artık ya, yeter.
Münevver Hanım, ne gerek vardı şimdi çocukların yanında?
Of anne ya of!
Laftan da anlamıyorsun bakıyorum. Gidiyor musun, ben mi dağıtayım burayı?
Sizin bir şey yapmanıza gerek yok Münevver Hanım. Ben gidiyorum.
Rezil ettin ya rezil, şu hale bak. İki pasta yiyip iki güldük değil mi bütün bunlar?
Kızım sus. Hadi parti bitti. Parti marti yok. Bitti hadi. Hadi kalk.
Ne istiyorsun ya sen benden? Sen benden ne istiyorsun ya?
Kızım bin kere söyledim, anlatamadım mı ben sana? Bu Atlas geldiğinden beri başımıza bela oldu. Oldu da suçlusu o mu? Yok. Hayır. Bin bir rezillik. Üstüne bir de elini kana buladı, katil oldu. Ama yok, yetmedi. Benim kızlarım kör çünkü. Görmüyorlar, anlamıyorlar. Sonra da bana niye bağırıyorsun diyorsunuz. Anla diye bağırıyorum. Gör çünkü ne oldu.
Abla!
Irmak abla.
Abla!
Irmak!
Irmak!
Irmak abla.
Abla! Abla!
Irmak abla.
Çekilin ablamdan git! Abla! Kimse yok mu? Yardım edin! Ay, abla!
Kızım.
Abla!
Bir şey çağırın tam.
Abla yardım edin lütfen!
Irmak.
Kızım.
Abla!
Irmak. Çekil.
Kimse yok mu?
Çekil. Kartal çekil.
Bir şey
Hocam!
Çekil.
çağırın kızım.
Irmak. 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 Irmak bana bak Irmak. Irmak aç gözünü Irmak. Irmak. Ahmet. Ahmet ambulans ara çabuk çabuk çabuk.
Ara, ambulans ara.
Çek, telefon orada bak.
Irmak. Irmak aç gözünü Irmak. Irmak. Sen kardelensin. Karda açan, soğuğa baş kaldıransın. Sen ırmaksın. Irmakların hasreti denize kavuşunca biter. Denizin olmaya geldim ırmak. Aç gözünü. Beni sensiz, beni sessiz, beni kimsesiz bırakma.